Argi TV'den herkese merhaba. Bugün yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Tabii ki artık pandemi dönemindeki o ciddi kırılımdan sonra takviye kullanımını konuşmadan olmuyor. Artık longevity kavramı da hayatımızda çok önemli bir yer kazandı biliyorsunuz. Dolayısıyla uzun yaş almadan daha önemlisi sağlıklı yaş alma olur hale geldi. Dolayısıyla bugün yanımızda bu konuda bizi yine aydınlatacak olan çok değerli bir hocamız var. Öncelikle ona hoş geldin diyerek başlamak istiyorum. Kendisi aile hekimliği uzmanı ve aynı zamanda da cinsel terapist, uzman doktor Erkut Coşkun. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Sanem Hanım.
Şimdi son dönemde hep konuşuyoruz, ne zaman bir araya gelsek artık longevity demeden, değil mi? Uzun yaş almaktan ziyade sağlıklı yaş alıyor olmak artık herkesin gündeminde. Pandemi sonrası artık o kırılım bizi takviyeler konusunda ciddi bir dipsiz kuyuya yönlendirdi. Orada artık kalitesi, iyi oluşu, ne zaman kullanılacağı, kimlerin öncelikli kullanması gerektiği, kimlerin belki de daha dikkatli olması gerektiği gibi konular herkesin gündeminde böyle beyin fırtınası şeklinde devam ediyor. Dolayısıyla bugün aslında o takviyelerin içerisinde nispeten belki ilk kabul ettiğimiz, ilk düzenli kullanmaya başladığımız, belki de en popülerlerden olan omega 3 üstüne biraz konuşalım istiyoruz.
Seve seve.
Siz de tabii tahmin ediyorum aile hekimliği tecrübeniz içerisinde sık sık omega 3 öneriyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Mutlaka, yani önermezsek olmayacak bir artık ürün olarak karşımızda.
Evet, artık o noktaya geldi. Şimdi omega 3 tabii ki çok fazla üzerine bilgi var.
Tabii tabii.
Artık işte sosyal medyada dahil, internet ortamında da birçok değişik bilgi dolaşıyor. Dolayısıyla uzman ağızdan en doğrusu nedir aslında onu öğrenerek başlayalım. Şimdi ilk sorum şu: Omega 3 nedir? Neden kullanılmalıdır? Oradan başlayalım hocam.
Şimdi omega 3 aslında bir yağ asidi dediğimiz vücutta birçok mekanizmada hormonlar, enzimler noktasında tepkimeye giren ihtiyacımız olan bir ürün. Ve biz bu ürünü vücut içinde sentezleyemiyoruz. O yüzden bu ürünü mutlaka omega 3'ü dışarıdan almamız gerekiyor. Takviye etmemiz gerekiyor.
Takviyesi şart yani dışarıdan.
Mutlaka şart. Tabii bunu hani gıdalarla alabilir miyiz? Evet, alabiliriz ama bu gıdaları belli bir süre, belli bir miktarda almanız gerekir. Takdir edersiniz ki günümüz koşullarında sağlıklı bir beslenme şansına sahip olmadığımız için ve organik bir beslenme şansına da pek sahip olmadığımız için o yüzden işte bu gıda takviyeleri ve omega 3'ün dışarıdan alınması çok daha büyük önem arz ediyor. Sizin de vurgu yaptığınız gibi özellikle pandemi sürecinde tabii insanlar bir ilacın da olmamasının da etkisiyle Sürekli kendi bağışıklık sistemini nasıl güçlü tutabilir, bu virüsten nasıl korunabilir düşüncesiyle, mantığıyla işte gıda takviyelerine yöneldiler.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunların da dediğiniz gibi ilk başta geleni omega 3.
Hı hı.
Ne işe yarıyor? Tabii ki en başta bağışıklık sistemimizi güçlendirmek, onu desteklemek için gerekli bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda özellikle çocukluk çağından itibaren çocukların gelişimi, zihinsel gelişimi, görmeyle ilgili olan gelişimlerinde özellikle büyük bir etkiye sahip ve aslında inanılanın aksine sadece çocuklarda değil, bunu erişkin dönemde de işte longevity dediğimiz süreç içinde de mutlaka devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü omega 3 aynı zamanda beyin fonksiyonlarının düzenlenmesinde de bize pozitif etkileri sağlıyor.
Hı hı.
Yine görme açısından yaş ilerledikçe ortaya çıkan görme bozukluklarında özellikle makula dejenerasyonu dediğimiz bir tablo var.
Hı hı.
Bunun en azından daha geç sürelerde ortaya çıkmasına
Destek sağlıyor. Hı hı.
olanak sağlayarak bize müthiş faydaları var.
Hı hı. Hı hı.
Yani omega 3 7'den 70'e aslında herkesin gönül rahatlığıyla kullanabileceği ve hayatını sağlıklı bir şekilde idame ettirmek için mutlaka dışarıdan alınması gereken bir ürün olarak söylemek doğru olacaktır.
Hı hı. Mümkün. Çok güzel özetlediniz. O zaman şöyle, siz hem aile hekimliği tecrübenize hem genel hekimlik tecrübenize dayanarak soruyorum. Dolayısıyla bir kişi ilk mesela gebelik sürecinden itibaren geldi ve bir işte çocukla ilgili karar aldı.
Hı hı.
Gebelik süreci başladı. Aslında öneriyi buradan itibaren yaparak hani fetusla birlikte daha çocuğun ilk gelişim döneminde de vermeye başlamak uygundur ve o şekilde de devam etmesi daha doğrudur diyebilir miyiz söylediklerinizden yola çıkarak?
Tabii ki öyle. Ya aslına bakarsanız zaten o annenin de yani gebelik süresinde geçmeden önce o planlama sürecinden önce de aslında bu ürünü kullanıyor olması gerekir.
Hı hı. Hı hı. Yani hazırlık süreci de dahil olmak üzere kullanılması mutlaka hani o doğum sürecinde de doğacak olan çocuk için de mutlaka.
Tabii kullanması gerekir. Evet, o yeni doğacak bebeğimizin de daha sağlıklı ve daha sağlam bir bağışıklığa sahip olması açısından da önem arz ediyor.
Hı hı. Hı hı. O zaman dediğiniz gibi çok ciddi aslında uzun dönem bir long term bir kullanım söz konusu burada.
Kesin.
Bayağı hani evet.
Dediğim gibi yani 7'den 70'e herkesin gönül rahatlığıyla kullanılabileceği bir ürün. Ama tabii burada dikkat edilmesi gereken pek çok unsur da var.
Evet, onlar önemli. Mutlaka onları konuşacağız.
En önemli noktalardan bir tanesi ürünün menşei.
Hı hı. Hı hı.
Yani nereden temin ettiğiniz, hangi firmanın ürettiği, hangi koşullarda ürettiği bu çok önemli.
Hı hı. Evet. Evet.
Ve temin ederken de nereden temin ettiğinizde. Şimdi maalesef görüyoruz işte internet ortamında çok fazla reklam var. Yani bir omega 3 yazdığınız zaman onunla ilgili belki yüzlerce görsel ortaya çıkıyor ama bunlardan hakikaten hangisinin gerçek omega 3 ya da bizim vücudumuzun ihtiyacı olan omega 3 miktarını taşıyıp taşımadığını iyi bilmek gerekiyor.
Çok. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada da ilk başta danışacağınız tabii ki hekiminiz, akabinde de mutlaka hem temin hem de danışma açısından gönül rahatlığıyla ulaşabileceğiniz eczacınız olması gerekiyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
O yüzden internet ortamındaki satışlara lütfen bir soru işaretiyle bakıp oradan bir fikir almış olsanız dahi mutlaka hekiminiz ve eczacınızla görüşün ve onların önerilerine göre hareket edin diye söylemek doğru olur.
Hı hı. Hı hı. Hocam çok doğru bu söylediğiniz. Çünkü neden? Bu konu tabii ki özellikle bu ürün açısından saklama koşulu çok önemli. Sizin de dediğiniz gibi. Çünkü oksidasyona çok müsait.
Kesinlikle.
Daha sonra mutlaka sıcakta saklanmaması, oda koşulunun uygun şekilde olması, hele de uzun sürede kullanılmayacaksa bu saklama koşuluna uzun süreçte zincir kırılmayacak şekilde riayet edilmesi gerekli. Dolayısıyla burada hem tedarikçi firmaların hem de onların vasıtasıyla eczanelere ulaşıldıktan sonra ürünün o saklama koşuluna tam bir şekilde uyduğundan emin olduğumuz eczaneler bu konuda aslında hekimlerimizin yönlendirmesiyle ilk danışılan noktalar olmalı. Dolayısıyla orası çok önemli.
Kesinlikle. Yani burada mesela özellikle eczaneler ecza depolarından bunu alırken o belli kriterlere uygun taşıma yapılıyor zaten.
Hı hı hı.
Ama internet ortamından alışveriş yaptığınızda bir kargo firması aracılığıyla size iletiliyor bu ürün ve bu hangi şartlarda, hangi ısıda olduğunu bilemiyorsunuz.
Evet.
Bunu takip, tabii.
Güneşe mi, neme mi maruz kalıyor? Bunları takip etmek çok mümkün olmuyor.
Yani bunu takip etme gibi bir şansınız olmuyor. Belki kaliteli bir ürün alıyorsunuz ama o size gönderim esnasındaki uygun olmayan koşullar maalesef o ürünün bozulmasına, yani oksitlenmesine neden olabilir.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden dediğimiz gibi hekiminiz ve eczacınızın önerisi doğrultusunda hareket edin ve eczanelerden mutlaka temin edin.
Hı hı. Bu konuda yönlendirici. Hı hı. Bu konuda yönlendirici olmaları doğru diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki bir danışan, bir tüketici özellikle omega 3 kullanımını işte demin bahsettiğiniz görmeyle ilgili sıkıntıların daha geç önüne düşmesiyle ilgili mesela bir artısı var diye kardiyak sıkıntılara keza öyle.
Hı hı. Kesinlikle.
Şöyle bir işte birkaç başlık altında ya da birkaç işte tabiri caizse endikasyon altında toplarsak özellikle hangi hastalıklarla boğuşma ihtimali olan tüketiciler ya da genetiğinde hangi hastalıklar, hangi sıkıntılar olanlar ya da hangi akut, çok özür diliyorum, kronik ilaçları kullanıyor olan tüketicilerin özellikle omega 3 kullanmasını öneririz.
Aslında şöyle bir şey var. Bunları saymakla belki bitiremeyebiliriz.
Hı hı.
Aslında kimin kullanmaması ya da kimin daha dikkatli kullanması gerektiğini söylemek daha net ifade edecektir.
O da daha hızlı sınırlandırmak anlamında diyorsunuz.
Evet, çünkü saymaya başladığımız zaman yine çocukluktan erişkinliğe kadar bir sürü şeyi sayarız.
Hı hı. Gidecek. Evet, evet.
O yüzden özellikle burada dikkat etmesi gereken kronik kalp rahatsızlığı olan ve hani kan sulandırıcı olarak halk arasında tabir ettiğimiz ilaçları kullanan hastalarımız ya da vatandaşlarımızın buna dikkat etmesi gerekir.
Hı hı. İlaç gruplarını. Hı hı. Hı hı.
Çünkü buradaki etkisiyle birlikte o kan sulandırıcılık etkisini daha arttırabileceği için istenmeyen yan etkilerle ve kanama gibi durumlara belki yol açabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bu ilacı kullanan kişiler zaten düzenli olarak Ayda bir INR dediğimiz işte bu kanamayla ilgili evet kontrollerini yaptırıyorlar.
Hı hı. Kontrolleri yaptırıyorlar. Hı hı. Hı hı.
Bunları yaptırdıkları zaman ve bunu yaptırmadan öncesinde de mutlaka hekimlerine de aynı zamanda bir omega 3 takviyesi aldıklarını da eğer dile getirirlerse o zaman belki oradaki duruma göre bir doz ayarlaması yapılarak bu sorunun önüne geçmiş olurlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi onun haricinde sağlıklı olan, sağlıklı kalmak isteyen ve sağlıklı bir şekilde yaşlanmak isteyen her birey aslında gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Çok güzel özetlediniz. Çocuklar açısından da bir tekrar özetleme yapmak adına sormuş olayım. Şimdi yeni sınav dönemini biliyorsunuz, çok önemli bir sınavı geride bıraktık.
Hı hı.
Dolayısıyla çocukların şimdi yeni senede de yeni jenerasyon yine aynı sınav için hazırlanıyor olacak. Yine hepimizin çocukları için benzer önerileri biz de mutlaka dikkate alıyoruz.
Evet.
Özellikle okul döneminde işte konsantrasyonun, işte derslerde olan o aktif öğrenme kısmının daha iyi noktalara ulaşabilmesi için orada çocuklara omega 3 kullanımının mutlaka fayda sağlayacağını da söylemek mümkün müdür hocam?
Hı hı. Kesinlikle söylemek mümkündür.
Hı hı.
Çünkü burada özellikle omega 3'ün içinde yer alan EPA ve DHA dediğimiz iki ayrı birim var.
Hı hı. Hı hı.
Ki bunlar da yine karaciğerdeki sentezleme ile birlikte bu ürünlere dönüşüyor. Ve burada özellikle DHA ve EPA'nın işte kan beyin bariyerini geçiyor olmasıyla birlikte işte konsantrasyon ihtimalini yükseltiyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha konsantre olabiliyorlar ve haliyle de daha kolay öğrenme becerilerini aslında sergileyebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda da bu öğrenme becerilerini aslında geliştirdikçe çocuklarımızın üzerindeki stresi de dolaylı yoldan azaltmış oluyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
Şimdi bu açıdan da hani omega 3 takviyesini değerlendirmek gerekir. Hem primer etkileri, yani bu işte konsantrasyon, hem de sekonder olarak dediğimiz özellikle işte stres kaynağını azaltması açısından da bence gönül rahatlığıyla kullanılabilecek bir ürün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, özellikle o stres kaynağı ile ilgili verdiğiniz bilgiler çok değerli. Çünkü sınav döneminde çok tüketicinin, eminim çok danışanın hem eczacılara hem hekimlere başvurduğu aslında ana konulardan biridir sınav stresi.
Hı hı.
Dolayısıyla o konudaki o sekonder faydası da mutlaka ailelere büyük artı sağlayacak.
Bazen çocuklardan çok aileler bu stresi yaşıyor. O yüzden aileler de mutlaka aile boyu, evet aile boyu kullanmaları güzel olur.
Kesinlikle katılıyorum. Paket şeklinde, <laughs> aile paketi şeklinde diyorsunuz. Aynen öyle. Çünkü sonuçta ailelerin de o süreci yönetmekteki stresini göze aldığımızda dediğiniz gibi paket şeklinde aslında kullanılıyor olması çok daha faydalı olur. Peki önemli bir soru daha soracağım. Şimdi tabii birçok gıda takviyesinde dediğiniz gibi hem internet ortamı hem işte araştırmaya veya okumaya başladığınızda doğru bilgilerin yanında kirli bilgiler de maalesef mevcut.
Hı hı. Maalesef.
Dolayısıyla orası biraz karışık. Biz de sizi uzman olarak burada bulmuş olmaktan dolayı sorularımızın hepsini bir anda yöneltip cevaplarını, doğrularını dinlemek istiyoruz. Şöyle bir şehir efsanesi var. Genelde tüketiciler arasında bazen böyle şeyler konuşuluyor. İşte kış döneminde kullanılan omega 3'e yaz döneminde ara vermek gerekir gibi. Bunun bilimsel bir dayanağı var mıdır? Ya da böyle bir şehir efsanesinin gerçekte yeri var mıdır? Bilimsel olarak yaz kış kullanımla ilgili omega 3 için neler söylersiniz?
Şimdi şöyle hani aslında kullandığımız bir deyim vardır.
Hı hı.
Hani delinin biri kuyuya bir taş atmış, 40 tane akıllı çıkaramamış şeklinde.
İşte bu şehir efsaneleri aslında mitler dediğimiz kavramlarda böyle bir şey. Yani birisi ortaya bir şey atıyor, hiçbir dayanağı yok.
Evet. Birçok takviyede aslında böyle benzer söylemler kulağımıza geliyor değişik değişik.
Yani tabii. Maalesef maalesef yani kötü haber tez duyulur mantığından herhalde yola çıkıyorlar ama bu kötü bir haber değil, bu yanlış bir haber.
Tüketiciler arasında da hızlı yayılıyor böyle şeyler. Evet. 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 Evet.
Çünkü omega 3 takviyesi ilk başta da söylediğimiz gibi yani vücutta sentezlenebilen bir şey değil, üretilebilen bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden mutlaka dışarıdan almamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani kışın dışarıdan aldığımız bir şeyi yazın üretemiyoruz ki. Niye almayalım? Neden almayalım? Yani bunun bir açıklaması yok. Yazın da almamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani 12 ay, 4 mevsim, 365 gün, 24 saat mutlaka almak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü burada önemli olan şey şu aslında, balık yağlarının tat ve koku açısından biraz hassas bünyeler olabiliyor kişiler açısından.
Hı hı. Hı hı.
İşte burada yaz döneminde sıcağın da etkisiyle o oksitlenme dediğimiz balık yağlarının biraz işte o tadının bozulması, hani böyle bir çürük balık tadı şeklinde olup da bir mide, evet mide bulantısı gibi şikayetler olabilir şeklinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Heh, İklim koşullarıyla ilgili de aslında. Hı hı. Hı hı.
Ama bu da şunu yaptığınızda böyle bir sorun da kalmıyor. Doğru ürünü seçtiğiniz zaman doğru transfer sağlandığı ve doğru şekilde saklandığı zaman bu sorun da ortadan kalkıyor zaten.
Hı hı. Saklama koşuluna, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de yani yaz ya da kış kullanılır ya da kullanılmaz diye bir şey yok.
Hı hı.
24 saat boyunca serin, güzel bir ortamda özellikle de mesela daha sıcak bölgelerde, işte Antalya olabilir, Adana olabilir.
Evet.
O tür bölgelerde eğer ev ortamı çok daha sıcaksa buzdolabının o kapak kısmı dediğimiz kısımda orada da gönül rahatlığıyla uzunca bir süre saklayıp gönül rahatlığıyla kullanabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, yani bahsettiğiniz o yazı çok sıcak geçiren iller, keza tüm dünyada bu tarz iller, ilçeler, ülkeler vesaire var.
Tabii tabii.
Dolayısıyla bu şekilde düzenli kullanım yapacak olan herkes ki öyle olmalı. Saklama koşuluna ekstra biraz daha özen gösterip daha yaz döneminde ona göre hareket ederlerse saklama koşuluna da uyulduğu sürece bir sıkıntı olmayacağını söylemek mümkün.
Hatta şöyle bir şey var. Yani yaz aylarında aslında omega 3 alımının ekstra katkıları da olur.
Hı hı.
Şöyle ki özellikle işte enerji fazla harcıyoruz.
Hı hı.
Bir. İki, güneş etkisi, güneşin o kavurucu etkisine çok maruz kalıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle omega 3'ün işte o derideki nemlenme oranını artırmasından dolayı da aslında bu güneş yanıklarına karşı da derinin nemliliğinden dolayı bir pozitif katkısı da mutlaka olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. O zaman hocam şöyle toparlamak gerekirse, bahsettiğiniz gibi aslında 7'den 70'e belli bir sınır olmaksızın ki özellikle kontraindike olması ihtimali olan hasta grubunu söylediniz.
Hı hı.
Bunun dışında ta ilk gebelik döneminden, bebeklik çağından, çocukluk çağından, daha sonra yaşlılık dönemine kadar herkesin aslında yaz kış demeden Düzenli bir şekilde kullanması sağlıklı yaşanma konusunda mutlaka artı etkileriyle hayatın her döneminde mutlaka kişilerin önüne çıkacaktır demek mümkün.
Kesinlikle. Çok güzel özetlediniz. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah. O sizin bize o verdiğiniz bilgiler ışığında oluştu. Bu gerçekten bu konudaki bu yanlış bilgi ya da işte değişik ifadelerin daha bir aydınlığa kavuşması açısından önemliydi. Dolayısıyla bu bilgiler için biz de size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Daha ilerleyen dönemde çok teşekkür ediyoruz. Değişik takviyelerle yine onlarla ilgili yanlış bilinen doğruları düzeltmek ya da en azından kullanım açısından tüketicilere doğru bilgiyi vermek için bir arada olalım çok isteriz. Argi TV'ye de katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. Farklı kategorilerde farklı takviyelerle ilgili doğru bilgileri almak için izlemeye devam edin.